Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bebek patiği yapacağız. Şöyle dikişsiz tığla yapılan sihirli halkayla başlıyoruz. Şöyle ipi şöyle tersten aldım. İçinden bir tane ilmek geçiriyoruz. Sonra ikili trabzan yapıyoruz. üç, on iki tane ikili trabzan yapacağız içinden. on iki. Şu bıraktığımız ipi çekerek arkadaşlar bunu sıkılaştıracağız. Şöyle yuvarlak yapacağız. Sonuna kadar çekiyoruz. Şöyle. İlk trabzanımızın tepesinden batıyoruz. İlmek alıyoruz. İlmeği kendi ilmeğimizden geçirip şöyle bir yuvarlak oluşturuyoruz burada. bir, iki zincir çektim. İpimi doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum ikili. Tekrar ipi doladım. Bir sonraki iki trabzanın arasına batıyorum. Bir trabzan yaptım, ipi doladım. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Bir sonraki ikili trabzanın arasına batıyorum. Tekrar doladım, aynı yere bir daha batıyorum. Yani her iki trabzan arasına iki kere batıyoruz. Yuvarlağımızın sonuna kadar bunu tekrarlayacağız. Her iki trabzanın arasına iki tane ikili trabzan yapacağım.
En sona geldiğimizde de arkadaşlar ilk trabzanımızın tepesine batıyoruz. İp kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Tekrar bir iki zincir çektim, doladım. Bir sonraki trabzanlarımın arasına battım. Aynı yere bir daha battım. İpimi doladım. Bir sonraki ikili trabzan arasına bir defa batacağım. Doladım. Bir sonrakinin arasına bir, iki defa batıyorum. Doladım. Bir sonrakine bir defa batacağım. Yani bir tane ikili, bir tane de birli yapacağız. Burada birli yaptım. Burada bir ikili yaptım. Doladım. Birli yaptım. Doladım. Bir, iki. Bunu sıra sonuna kadar böyle yapıp gelelim. Arkadaşlar sıra sonuna geldiğimizde yine ilk trabzanımızın tepesine batıp kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Şimdi bir, iki zincir çektim, doladım. Bir sonraki trabzanıma battım. İki trabzan yaptım, doladım. Bir sonrakine battım. Artık hiç eksiltme arttırma yapmayacağız. Her trabzanın arasına bir kere batacağız. Doladım. İkili trabzan yaptım. Doladım. Bir sonraki iki trabzan arasına doladım. Şimdi arkadaşlar hiç eksiltme artırma yapmadan yedi sıra yapacağız. Yani şöyle en alttaki sıramız zaten birdi. iki, üç sıra yapmıştık. Bunun üzerine yedi tane hiç eksiltme artırma yapmadan hep birer tane ikili trabzan oluşturarak yedi, e, toplamda on sıra oluşturacağız. Bu şekilde döneceğiz. Başlangıç noktamıza geldiğimizde ilk trabzanımızın tepesine batıp kaydırma yöntemiyle kapatacağız. Tekrar bir sıra, tekrar bir sıra deyip onuncu sırayı oluşturduğumuzda gelelim. Arkadaşlar şöyle göstereyim, ben on sıra yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İlk trabzanın tepesine batarak kaydırma yönteminde yaptım. Burada ipimi kesiyorum. Şöyle şunu içten saklayalım. Bu sonra bitireceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle başlangıç noktamızdan itibaren geriye doğru sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu trabzanımızın tepesine batıyoruz.
İpi burada bir kere bağlıyorum. Doluyorum. Aynı yere bir tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir daha yapacağım. Elim kaydı. Tekrar doladım bir sonrakine. İkili trabzan yapıyorum. iki oldu. Sayıyorum şimdi. üç, dört, beş, altı. Şimdi topuk kısmını yapıyoruz bu arada arkadaşlar. yedi, on. Şimdi soldan da on tane yapacağız. Tekrar ipimi doluyorum. Ortadakinin bir yanına batıyorum. Burada da sayacağım. on üç, on dört, on beş, yirmi. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Doluyorum. Bulunduğum yere bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane trabzan yaptıktan sonra arkadaşlar şu arada altı tane sık iğne yapacağız. Yani batıyorum. İkisini bir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi tekrar doluyorum ipimi. Son yedinin üzerine iki trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Bulunduğum yere trabzan yapıyorum.
bir. Şimdi ilk yedi trabzanımı normal trabzan olarak yapacağım. altı tane trabzanımı yaptım. yedi. Şimdi arkadaşlar aradaki altı tane sık iğneyi üçe dön, üçe düşüreceğiz. Keserek gideceğiz. Yani şöyle. Birinciye battım, aldım, hiçbir işlem yapmıyorum. İkinciye de batıp alıp üçünü bir kapatıyorum. Birinciye battım, aldım. İkinciye battım. Üçünü bir kapatıyorum. Birinciye battım. İkinciye battım. Üçünü bir kapatıyorum. Yani şu alt, aradaki altı tane sık iğneyi biz üçe düşürdük. İpimi doladım. Kalan yedi tane trabzanımı normal trabzan olarak örüyorum. Ve yedi. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Baştaki yedi tane trabzanımı normal olarak yapacağım. Şimdi şu aradaki üç tane sık iğnenin birinciyi atlıyorum. Sadece ikinciyi yapıyorum. Kapatıyorum. Üçüncüyü de atlıyorum arkadaşlar. Bir dakika, özür diliyorum. Şu arada bakın bir, iki, üç tane sık iğnemiz var. Şöyle bir, iki, üç. Sadece bir ortadakini yapıyorum. İpimi doluyorum. Üçüncüyü de atlıyorum. Trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Tekrardan yedi tane trabzanımı yapacağım. Sonraki yedi trabzanımı da bitirdiğimde arkadaşlar ipimi çıkarıyorum şöyle. Arkada kalacak şekilde. Karşı tarafa alacağım ilmeğimi. İpimi şöyle arkadan doluyorum. Ve arkadaşlar burayı birleştireceğiz şimdi. İki tane zincirin arasından geçtim. Kaydırıyorum. İki tane zincirin arasından geçtim. Aldım ilmeği, kaydırıyorum. İki tane zincirin arasından geçtim, kaydırıyorum. Tekrar aynısını yapıyorum. Artık topuk kısmını bitiriyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Şurada ipi keseceğim.
Şöyle içeri alacağım onu. İçeride de gizleyeceğim sonra. Bakın şu şekilde topuk kısmımız oluştu. Şimdi çerçevesini yapacağız bunun. Arkadaşlar şu topuk kısmının tam ortasından batacağım. İpimi burada <clears throat> özür dilerim. İpimi burada kilitliyorum. Doluyorum. Şimdi trabzanlar yapacağım. Bizim demin yaptığımız topuk trabzanlar yan, bak, yan bakıyor ya bize. Onların her birinin içine iki tane yapacağım önce. Bir doladım. Aynı trabzan içine iki doladım. Yanındaki trabzana geçtim içine. Bir, aynı trabzan içine iki doladım. Bir sonrakine geldim. Bir, aynı trabzan içine iki. İpimi doladım. Bir sonrakine geldim. Bir, iki doladım. Şu köşeye geldim. Oraya da bir tane yapıyorum. Doladım. Bundan sonrakiler düz baktığı için her birinin tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Doladım. Bakın şurada. Aralara birer tane trabzan yapıyorum. Doladım. Şuralar düz zaten. Şu düz kısımları bir yapayım. Şu köşeye geleyim tekrar. Şöyle köşeye geldiğimde arkadaşlar yine köşede de bir tane yapıyorum. Şu köşede bakın. Birleştiği yerde bir tane yapıyorum. Tekrar doluyorum. Şimdi yandaki trabzanlara geldim. Burada her birinin içerisine iki tane yapacağım. iki doladım. Bir sonrakine geldim. Bir doladım. iki doladım. Başlangıç yerimize geldiğimiz arkadaşlar şurada da bir tane yapacağım. Şimdi ilk trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. bir, iki trabzan çektim. iki zincir çektim, doladım. Yine bir sonraki iki trabzanın arasına yapıyorum. Bu sefer her araya zaten bir tane yapacağım.
Her iki trabzanın arasına bir tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde şu çerçevedeki bütün trabzanların tepesine demin yaptığımız sıranın üzerine birer tane trabzan yapalım, gelelim. Arkadaşlar başlangıç yerine geldiğimizde yine ilk trabzanımızın tepesinden batıyoruz. Kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Bir, iki zincir çekip dolayıp son bir sıra daha yapacağız şimdi buraya. O sıra bizim lastiğin altyapısı olacak. Yine hiçbir şekilde hiçbir artırma eksiltme yapmadan her iki trabzanımın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Başlangıç noktasına geldiğimizde arkadaşlar şurada bir tane trabzanım var, onu da yapayım. Yine ilk zincir, e, trabzanımızın tepesine batıp kaydırıyoruz. Şimdi bir iki zincir çektim, yine ipimi doladım. Şimdi lastik kısmını yapacağız burada. İlk trabzanımın şöyle bakın içinden aldım. İkili trabzan yaptım, doladım. Bir sonraki trabzanın arkadan alacağım. Arkaya şöyle çevirdim. Yine içinden ilmek aldım. İkili trabzan yaptım, doladım. Bir sonrakinin ön kısmından alıyorum. İkili trabzan yapıyorum, doladım. Arkadan şöyle bakın nereden geçirdiğimi göstereyim. Trabzanı şöyle içinden ilmek aldım. Trabzan yaptım, doladım. Önden doladım. Şöyle yatırayım da göstereyim. Bakın şu trabzanı şöyle, hatta şöyle çıkaralım. Şu trabzanı şöyle içinden ilmek alacağım. Doladım. İçinden ilmeğimi geçirdim. Önde yaptığımız işlemin aynısını arkada yapıyoruz. Bir tane önden trabzan yapıyoruz o şekilde. Bir tane arkadan doladım. Bunu sıra sonuna kadar tekrarlayalım, gelelim. Başladığımız yere gelince arkadaşlar tekrar ilk trabzanımızın tepesinden batıyoruz. Kaydırma yöntemini kapatıyoruz. Bir, iki zincir çektim. Doladım. Bu sefer bize bakan trabzanları önden, bakmayanlar arkadan yapacağız. Bakın şimdi bu trabzan önde. Bakın.
Bunu içinden aldım. bir, iki doladım. Diğer trabzan arkadan çıkık, şöyle göstereyim, şurada trabzan. Onun içinden alıyorum. Burada bir trabzan yapıyorum. Doladım. Bana bakan trabzanı önden yaptım. Doladım. Arkadaki trabzanı arkadan üzerine ikili trabzan yaptım. Doladım. Aynı şeyi yapıyorum. Önden trabzanı önden yapıyoruz. Arkadaki en başa geldiğimiz arkadaşlar ilk trabzanımızın tepesinden batıyoruz. Kaydırma tekniğiyle tekrar bir iki zincir çekiyorum. Şimdi son bir sıra yapacağız. Yine öne bakan trabzanları önden, arkaya bakan trabzanları da arkadan üzerine trabzan yapacağız. Bu sıra bizim son sıramız olacak. Bunu da dönelim gelelim hemen. Evet arkadaşlar, son trabzanımı da yapıyorum. Yine ilk trabzanın, başlangıç trabzanın tepesinden battım kaydırma yöntemiyle. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu ipi şimdi içeriden saklayacağım ben. Şöyle aralardan alayım, görünmesin. Devamını sonra yapacağım. Size göstermek için yaptım şimdilik. Bakın şöyle dikişsiz tığla çok da basit bir model. Şöyle bir, bir saatte falan yaptım ben herhalde. Şöyle arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.